Şarkı söylerken ya da ses egzersizi yaparken yumuşak damağının kubbeli pozisyonu hemen kapanıp düşük bir hale geliyorsa senin yüksek ihtimalle yumuşak damak tembelliğin olabilir. Öyleyse bu videoda yumuşak damağın o kubbeli halini koruyabilmemiz için etkili bir egzersiz paylaşacağım. Hazırsan videoya başlıyorum o zaman. Evet arkadaşlar, yumuşak damağın bu pozisyonu, kubbeli esner pozisyonu şan eğitiminin gerçekten e, öncelikli hedeflerinden bir tanesi. Çünkü rezonans alanını e, açtığımızda, genişlettiğimizde sesin ağzımızdan daha fazla havanın, sesin çıkmasıyla beraber daha tok, daha hacimli, daha gür, daha net, daha parlak bir ses elde ederiz. Ve bu pozisyonun da korunabilmesi, sürekli esner halde kalabilmesi için ve birçok ayrıntıyı da anlattığım aslında e, bir video paylaştım. Ee, onun linkini de şuraya bırakacağım. Vaktim varsa bir izle derim. Çünkü orada gerçekten güzel bilgiler veriyorum ve daha sonra bu videoya tekrar gelebilirsin. Ve bu pozisyonu koruyabilmek için de şimdi etkili bir egzersiz paylaşacağım. Ama egzersize geçmeden önce hatırlarsınız ki ön hazırlık listemizde neler vardı? Bir kez hatırlayalım, kontrol edelim. Ve bir diyorum, postürüm açık ve göğsüm her zaman geniş. İki, aldığım ve verdiğim kaburga nefesi oldukça önemliydi, lütfen unutmayın. Ve üç, çenem her zaman serbest, hiçbir zaman sıkmıyorum. Ve dört, kafa hizam tam karşıyı gösteriyor, ne yukarıda ne çok aşağıda. Ve beş, şimdiki videonun amacı esner pozisyona geliyorum ve bütün egzersizi öyle yapıyorum. Egzersizin melodisi şu şekilde olacak. Kullanacağım sessiz harfler yani konsonlar Niğde'nin N'si ve Giresun'un G'si olacak. Inga sesinden türemiş olan N G sesi, N G sesi de diyebiliriz. Bu sesten faydalanarak yumuşak damağı kapatacağım ve yumuşak damakla e, geniz arasındaki o küçücük noktanın içerisinde sürekli esneyerek egzersizi yapmaya çalışacağız. Ve ilk önce bir, bir kez sizlere göstermek istiyorum. Inga. Bir kere daha söyleyeyim benimle. Inga. Şimdi A'ya geçmeyeceğim. Ang. Burada kalıyoruz. Bir kere daha tekrarlayalım. Ang. Burada illa I demeniz gerekmiyor arkadaşlar. A da diyebilirsiniz. I, A arası bir şey de diyebilirsiniz. Ang. Tekrar yapıyorum son kez. Ang. Ve melodiyi oturtuyorum. Ang. Yumuşak damak, küçük dilim, esner pozisyonda tam oradayken e, ıngayı oluşturuyorum ve egzersiz boyunca devam ediyorum. Şimdi sopranolar, tenorlar, baritonlar ve mezzolar benimle beraber başlayabilir. Baslar ve altolar benden haber bekleyiniz ve haydi nefes aldık ve başladık. Nefes al.
Tize doğru giderken ağzın içerisini daha fazla esnet. Alt çeneyi serbest bırak. Her notada daha esnemeye ulaş, daha fazla esnemeye çalış. Ve devam. Sesin tam buraya geldiğini hisset. Devam. Ağzı kapatma. Dili biraz içeri topla. Hiçbir şekilde direnç gösterme. Sanki ses gerçekten kulağımın orada. Baritonlar ve mezzolar dursun. İyice esne. Bir doğuyu görelim. Ve geri dönüş sizde sopranolar ve tenorlar. Sinüsleri kapatma. İçsel gülüşü kaybetme. Her nefes aldığında esneyerek nefes al. Ve mezzolar, baritonlar eklensin. Devam ediyorum ben de. Ve altolar ve baslar eklensin. Sopranolar ve tenorlar durabilir.
Baritonlar ve mezzolar ufak ufak durabilirler. Artık baslar ve altoların zamanı. Ve siz devam ediyorsunuz. Esnemeyi unutma. Esneyerek nefes almayı unutma. Birkaç nota daha inelim. Evet arkadaşlar, egzersizi noktaladık. Ee, son oktav hariç bütün altı oktavı gezdik e, piyanoda. Ee, herkes ses rengine göre de başlayıp bitirdi inşallah. Şimdi bu egzersizi yanlış yapabilme ihtimalinizi düşünerek olabile, olabilecek yanlışları anlatacağım. E, daha doğrusu göstereceğim. Eğer böyle bir şey yapıyorsanız e, bir dahaki yaptığınızda e, lütfen dikkat edin, olur mu? Şimdi şöyle bir örnek gösterelim. E, olabildiğince kafamı kaldırdım, çeneyi ittiriyorum ki yumuşak damak e, düşsün diye. Yani yanlışı gösterebileyim. Çünkü yumuşak damağı esneyerek başlamak başka, yani en doğrusu, ama diye nazal bir giriş e, ve yanlış pozisyonda başlamak gerçekten bu işin en kötü e, <laughs> hali olacaktır. Lütfen böyle yapmayın. Çeneden itmeyin, boyundan kasmayın. Gırtlağı yukarı doğru ittirmeyin. Bunların hepsi zaten yumuşak damağınızı tekrar düşürecektir. O yüzden esnediğiniz yerden başlayın. Bu çok önemli. Tam girdiğiniz anda Diye tekrar düşürürseniz işte ona kimsenin yapabileceği bir şey yok. Bu tamamen öz kontrolle alakalı, yani bedeninizi kontrol etmenizle alakalı. O yüzden böyle bir egzersiz yaparken belki de ayna karşısında yapmak sizin için daha faydalı olacaktır diyorum. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Görüşleriniz varsa yorum olarak bırakabilirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yüklediğim videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.